Çıt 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 çıt. Oha, ne kadar da iyi bu. Gel, sen çok iyi görünmeliydin. Ama niye böyle oldu ki şimdi? Diğer yumurta umarım iyidir. Diğer yumurta gayet iyi. Ama bu yumurtadan çıkan emoji zatı niye böyle oldu ki şimdi? Hiç anlamadım. Ben size hemen süt mama yapıp geliyorum. Burada kayın. Sakın bir yere gitmeyin. Tamam mı? Ee, ee, ee. Ne, ne yaptığını sanıyorsun sen be? Beni yere, yere attın sen. İstediğimi yapayım. Kalk hemen şu yerden. Aman tanrım. Ben böyle bir kardeş istemiyorum. Atsı sen kaydetsin be. Ben senden daha da büyük bir çocuk olacağım. Ne? İnanamıyorum. Ben ben abi olmak istiyorum. Eee, istediğimi ben yapacağım. İstediğim şeyi ben yapacağım. Eee. Kafam çok ağrıdı. Ne yapıyorsun sen be? Ben yeterince oyun oynadım. Ben böyle bir apya ya da kaydet istemiyorum. Ha ha ha, istemiyorsun ama ama isteme istemek zorundasın. Geçen seneden kaka maması mı? İnanamıyorum. Keşke bunu burada bırakmasaydım. Ne oluyor bu ya da? O benim yüzüme topu attı. Ben de yaya yandım. Yayan soğuyor gerçekten. O bana topu attı. Çocuklar, size aldığımda gördüm ki senin yumurtanda mutsuz emojiler vardı. Büyük ihtimalle sen kötü kalpli değilsin. Heh, yani iyi davransan daha iyi olur. Tamam mı? Ona kötü davranma. Zaten bütün bütün insanlar bana vurdular. Sen niye vuruyorsun ha? Çok uzatma. Oh oyutun sana. İstediğimi yapayım şimdi ben. Tut, ben istediğimi yapacağım. Sen yapmayacaksın. İnanamıyorum. Şimdi böyle bir apya ya da kaydet istemediğimi anladım.
Şimdi hazır oldu. Onca mamayı on, onca mamayı at yayını bilmiyorum. Neyse. Ha ha ha. Önceki mamayı tabii ki de ben ayacağım. Gok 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 gok. <laughs> Ah. İyi misin? İyi gibi görünmediğimi biliyorsun. Artık büyümek istiyorum. <laughs> Büyümek güzel değil. Büyümek güzel değil. Sakin ol. Tamam, büyüyeceksin tabii ki de. Hey ahyamayı ket. Ay böyle bir kardeşim olmasaydı kesinlikle bu ayı beni çok sevebilirdi. Her şey yolunda arkadaşlar. Bakın ne kadar mutlu. Ve bu da ne kadar mutlu görünüyor. <laughs> Hiç sevmiyorum. Hiç de sevmedim. Keşke ben apıyabilseydim ama o apıyoydu. Neyse bot var. Kesinlikle o kötü kapıyı. Kesinlikle ama kesinlikle sakın ka- sakın kardeşin yayına zarar veren emoji ke ketiye ya da arkadaşlarına zarar veren emoji ketiye evinize ayırmayın. Yoksa bütün ayıya çokuk çopup çokup yok olur. Yu- Yumi kimdir? Yumi, Yumi kanalıma yak atarsanız dünyaya yeni gelecek bir karakterdir.